Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant bugün resmi hesaplarından bir video paylaştı. Oyunun işleyişi nasıl olacak, gelecekte bizi neler bekliyor, yeni ajanlar, yeni haritalar, detaylarla ilgili bir video paylaştı. Açıkçası bu kadar ayrıntılı bir video paylaşmaları beni mutlu etti. Yani gelecekte bir oyuncu olarak beni neler bekliyor, bu konuda bilgilendirilmek güzel oldu. Şimdi bu videoda da <laughs> bu videoyu izleyeceğiz. Birazcık videoception olacak. Ben de hani gerekli yerlerde, ya daha doğrusu hani kendim uygun gördüğüm yerlerde, bir yorumum olduğu yerlerde durduracağım. Kendi düşüncemi paylaşacağım. Siz de hani yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşırsanız bir hani tartışma içerisinde, sohbet içerisinde oluruz. Bu tarz sohbetimsi videoları yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla siz de bana bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet, dediğim gibi hani lafı da çok uzatmayayım. Videoyu açacağım şimdi. Hani hanım abla neler söylüyor ona bakacağız. Ondan sonra ben kendi yorumlarımı yapacağım. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz iyi olur. Videoya geçelim.
It feels like forever since we've chatted.
Anna Donlan'mış.
I'm still working from home, as you can see, as is the entire Valorant dev team.
Evet.
And it was crazy shipping this game from home, away from the office, away from the team, away from all of our work stuff. But I'm still super glad we did it because now the game is finally officially in your hands and we can start on this journey together.
Evet abi.
So we launched the game,
Açıkçası oyunu müthiş bir zamanda çıkardılar. Bunu hani araya sıkıştırmak istiyorum. Bu kadar herkesin eve tıkıldığı bir dönemde yani Counter Strike'ın bile hani ya bile diyorum ama hani çok kendini tekrar eden bir oyun olmaya başlamıştı benim için en azından. Onun bile artık hani 1 milyon, 1 milyon 200 bin tarzı rakamlara ulaşması aktif oyuncu sayısı olarak gerçekten müthişti. Çok doğru bir zamanda çıkardıklarını düşünüyorum oyunu. Hani özel bir çaba gösterdiler mi bilmiyorum onun için tabii ki de.
and it is really hard for game developers to let their work go. We never know if it's quite good enough, if it's done, if it's ready.
Hı hı.
But the reality is the game's never going to be done. This is just the start for us.
Evet, oyun hiçbir zaman bitmez.
You're always going to be finding new things for us to work on, to improve, to chase. And so it's not like the team's all moved on to their next big game.
Bir sonraki büyük oyun mu? Ha, sıradaki büyük oyunları bu çünkü. <laughs> Birazcık aceleci davrandım.
This is their big game, and they're all hard at work on a bunch of new things, and that's what I'm here to give you an update on today.
Hı hı. Evet, yeni haberler. Dereceli mod ve yaşam kalitesi.
So we knew that ranked was going to be the most important thing to get out there, and I know it feels like it took forever.
Evet.
It felt like forever to us as well. And now that that's out, now what?
Evet.
So what you can expect over the next couple of months are a number of quality of
Yaşam kalitesi ne oluyor bu arada?
life improvements to the game, things we've heard you asking for directly.
Evet. Riot Games'in en sevdiğim yanı gerçekten oyuncularını bence çok dinliyorlar. Ve oyunlarını sürekli aktif tutuyorlar ve hani yeniliyorlar. Bu Counter Strike'da pek yok. Hani bir operasyona bile 2 yıl bir süre bekliyorsunuz açıkçası. Ben bu operasyonları özellikle Counter Strike'dan yapılmasının çok zor olduğu, üstüne düşünülmemesi gereken şeyler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ciddi bir meblağ kazanıyorlar yani buradan. Bilmiyorum, Counter Strike'da bu noktada gerçekten hiç sevmiyorum. Hani oyunu sürekli oynuyorum ama hani bana yeni bir şey sunmuyorlar. Yeni harita getiriyorlar ama sadece hani yeni harita dediğimiz şey hani eski haritanın görüntülerinin yenilenmişi oluyor.
Bilmiyorum, hani Riot Games'in bu konuda çok iyi şeyler çıkaracağını düşünüyorum ben. Devam edelim.
And a lot of those may have already shipped by the time this video comes out. Those are things like early surrender, the ability to remake matches.
Erken teslim olma geldi. Karşılaşmaları yeniden oynama ve uzatmalar. Karşılaşmaları yeniden oynama herhalde bir maç bittikten sonra aynı rakipler veya aynı takım ile tekrar oynama olacak. Bu güzel olabilir. Uzatma mantığı güzel ama bence beraberlik de gelmeli oyuna ve hani uzatmalar tercihe bağlı olabilir açıkçası. Bir oylama sonucu ile olabilir. Hani örneğin iki takımın da hani 10 kişinin de bir oylamasına sunulur ve hani böyle bir hani uzatma istiyor musunuz gibi bir şey olabilir. Ama bence oyuna beraberlik de gelmeli. Hani bilmiyorum, beraberliğin olmaması tansiyonu çok fazla yükseltiyor ama beraberliğin olması da gayet iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ama uzatmalar mantığı çok güzel. Bunu hani Counter Strike'da zaten beraberlik olduğu için uzatmaların gelmesini çok istiyordum. Bu güzel olacaktır uzatma. Karşılaşmaları yeniden oynamada mantıklı. Molalar da gelebilir oraya. Ben o timeout mantığını tam anlamadım da.
I want to get a little more protection in there for our streamers. We've also made a number of UX improvements based on feedback we've heard from you.
Yayıncılarımız,
And then obviously you're going to see the regular cadence of bug fixes and balance changes in order to keep the game in a really healthy state.
ona şüphe yok. Bölümler ve kısımlar. Evet, merak ettim konu burası.
You can expect the next big content drop at the beginning of Act 2.
İkinci kısmın başında.
So let's talk a little bit actually about episodes and acts. Episodes are meant to last about 6 months, with acts lasting
6 ay, yılda 2 bölüm olacak. Çok güzel. İkişer ay süren 3 farklı kısımdan oluşacak. Biz birinci kısımdayız. Reyna'yı gösteriyor. Herhalde her kısımda yeni bir ajan getirecekler. Bu gösterdikleri ajan Phoenix'in şeyi herhalde. Çok güzel.
about 2 months each, so 3 acts per episode. We're going to ask for a little flexibility here because we need to navigate around things like holidays and such, but that's pretty much the cadence that we're targeting.
Bence mantıklı, güzel.
Agents will release at the beginning of an act, so if your math skills are awesome, you've figured out that we're targeting about 6 agents a year.
Her kısmın ayın başında. Yılda 6 ajan çok güzel. Açıkçası yılda 6 ajan çok mantıklı. Hani oyunu sürekli diri tutacak bir yöntem bu. Hani her kısımda bir ajan getirecekler anladığım kadarıyla. Hani yeni ajanlar görmek, bunları öğrenmek falan hani oyuncuları diri tutacaktır, oyunda tutacaktır. Bu gayet mantıklı, güzel bir karar. Onun dışında yani o ajan isteği olarak bir tane daha heal yapan bir karakter gelirse hani defansif olarak o güzel olabilir. Umarım hani çok OP karakterler gelmez ama kısa sürede düzeltiyorlar zaten öyle olduğunda. Beni gayet meraklandırdı bu nokta. Sanırım her kısımda da bir Battle Pass göreceğiz. Bir savaş bileti göreceğiz. Hem skinlerimiz, kaplamalarımız açısından güzel olacaktır. Hani 50 lira verip bir koleksiyon elde edeceğiz. Bu güzel olacaktır. Ben sevdim bunu. Vallahi lan CS'yi boş oynuyorsun.
This is another place where we're going to need a little flexibility because we really need to follow your cues here. How many agents are too many?
Aynen.
How many are too few? But right now, 6 is the sweet spot, so 6 is what we're targeting.
Bence 6 gayet uygun yani.
Bence de.
Episodes and acts are also where we'll start telling some of the game's story. Now, some of you are like, story, who cares? And others of you are like, why the heck is there a giant island floating in the sky?
Evet, bunu çok merak ediyorum. Gerçekten bu şeyi hatırlatıyor bana. Avengers Age of Ultron'daki o sahneyi, Sokovia sahnesini hatırlatıyor ama bunun hikayesini gerçekten çok merak ediyorum. Ama nereye bağlanacak bakalım.
And what are all these glowy boxes doing all over the place? We'll start peeling back the layers of the game's story over the course of the year, with significantly more to come around episode 2.
Katman.
Some of you are already starting to piece it together, which has been really cool to watch.
Aynen. Ya Riot Games konusundaki en güzel şey hikaye anlatımı. Bunu çok iyi yapıyorlar ve hani insanların da bu konuda teori üretmesi benim çok hoşuma gidiyor. Yani ne diyebilirim ki? Güzel. Her kısımda bir savaş bileti gelecek. Her bölümde 3 yeni savaş bileti çıkacak. Gayet mantıklı.
Battle passes will also release act to act, so 3 per episode, and then skins and such every week or two.
Hem kendi ceplerini doldururlar hem bizim için iyi olacak. Bu dönemde kaplama ve benzeri içerikler her hafta veya 2 haftada bir çıkacak. Güzel ama onlara bizim paramız yetmez tabii.
Battle passes will also release act to act, so 3 per episode, and then skins and such every week or two throughout.
Biz savaş bileti alırız sadece.
Now, major features will likely release at the start of an episode. That doesn't mean that we're not going to try some stuff out between now and the beginning of episode 2, but we want the start of an episode to feel significant, like an evolution of the game.
Bölümlerin. 6 ayda bir
So you can expect bigger things to happen at an episode start, things like a map release, or like I mentioned, a major new feature release.
mantıken. Oyuna yeni haritadan bahset. Oyuna yeni haritanın gelmesi kesinlikle gerekiyor. Tabii ki oyunun başında gelsin gelsin demiyorum ama oyuna hani yeni haritanın gelmesi kadar harita seçme özelliğinin de gelmesi gerekiyor bence. Tabii ki her harita oynanmalı, her harita oyuncuya ihtiyacı var. Yani haritalarda oynanılmalı ama hani örneğin ben Ascent haritasını çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum o haritadan. Hani o haritayı oynamak istemiyorum. Diğer üçünü aratmak istiyorum mesela. Hani bu özellik de gelmeli ama PUBG'de de ilk başlarda yoktu sanırım. Sonradan getirdiler. Umarım çok geç kalmazlar. Oyun modları.
As for game modes, this is a place where we're actually accelerating development. You know, originally we had only planned to launch with the core bomb mode, but what we heard right out of the gate from all of you was that you were looking for a downtime mode, something shorter.
Hı hı.
And so we released Spike Rush, but that team is just getting started.
Çok zevkli bu Spike Rush bu arada.
And we're not really sure yet exactly when we're going to release modes, whether that's at the act level
Bence modları kısımlarla çıkarmak, gerçi 2 ayda bir hani çok mu sık olur diye düşündüm de kısımlarla da olabilir. Bu arada hani biz oyunları hep default olarak hani bir bomba yerleştirme ve çözme mantığı içerisinde oynuyoruz FPS oyunlarını. Battle Royale getireceklerdi muhtemelen. Gerçekten hani bu bölümün sonunda bir Battle Royale tarzı bir şey getireceklerine eminim yani. Bu eksik kalmayacaklardır. Ama hani bu bomba çözme olayı dışında rekabetçi oyun çerçevesinde yeni bir şey getirebilirler. Ne olur hani aklımda bir şey yok ama güzel şeyler olabilir. Ve yani böyle eskiden paintball oyunu vardı bir tane, ismini hatırlamıyorum. Bir bayrak yarışı tarzı bir şey gelebilir. Team Fortress'tan esinlenebilirler. Bilmiyorum, meraklıyım açıkçası, güzel olur ama hani gelecek yeni modların rekabetçi de olması, yani ranked sistemde olması güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Or the episode level, but what I can say is that you're likely to see a new one before the beginning of episode 2.
İkinci bölümden önce çok güzel.
So why episodes? Why don't we just call them seasons? Well, depending on what game you're joining us from, seasons can mean a whole host of things. It can mean the beginning of ranked progression. It could mean the beginning of an esports season. It could mean a major new content drop.
Counter Strike için hiçbir anlama gelmiyor.
All of those things can really mean the start of a season. And so for us, it's about getting all of those things to come together in our game that we feel really comfortable with. And once that's there, we'll be ready to commit to when things start and when they end, and whether that's annually, twice a year, what have you. So yeah, we've been hard at work on a ton of stuff, and we are really excited for you to point us at the right next stuff to tackle.
Bu arada şeyden bahsetti, rank sıfırlamadan bahsetti. Rank sıfırlamayı bence bölüm yerine yapmak yerine yılda bir yapmaları daha mantıklı olacaktır. Hani LoL'de sistem nasıl gelişiyor bilmiyorum. LoL hiç oynamadım. Yani oynadım da oyunu bilmiyorum. Bence hani 6 ayda bir rank sıfırlamaktansa hani yılda bir yapmaları daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum tabii ki. Oyuncu davranışları.
Real quick before I go, there are players out there who are determined to make the game miserable for everybody.
Bu Türk oyuncuları fazlasıyla ilgilendiriyor.
I feel like we have a pretty decent handle on the cheaters, though that will be an ongoing battle. But what we're doing less well is in disruptive behavior. I made a huge commitment
Bu arada zayıf kalıyoruz dedi ama benim arkadaşlarım da var. Hani ben banlanmadım da. <laughs> Yani bu sesli sohbetten ve metinden ban yiyen arkadaşlarım var. Ya Riot Games'in gerçekten, yani bu videoda Riot Games'i çok övüyorum. Hani Valorant Riot Games'in oynadığım ilk oyunu ama hani direkt bu tarz işlere girmeleri harika. CS'ye bir giriyorsunuz, ananız bacınız kalmıyor ama hiçbir şey olmuyor adamlar. Griefing koymuşlar oraya rapor edin diye ama ben Griefing'den banlanan hiçbir insanı görmedim. Hile açılıyor, hile bile banlanmıyor ama bunlar hemen çözümü buluyor. Bu konuda da gerçekten gayet başarılılar. Bu yüzden zaten Valorant'ın tutacağına dair pek bir şüphem yok yani tutup tutmayacağına dair.
here at launch, and I mean it. I have funded an entire team of humans to focus on nothing else, and you'll see their work rolling out over the coming months. But we could really use your help.
Alıyorlar da bence şu an. Daha iyi olacaktır tabii ki de.
Like any system, it needs data in order to get stronger. So please use our reporting tools and get us that data so we can make those systems even stronger than they are today.
Tabii ki.
We're working on a way to let you know when your reports actually have an action taken on them. But in the meantime, please know we are actively restricting and banning players based on those reports. So please keep reporting those people so we can make the game a healthier place for everybody. All right, that's it from me for now.
Çok güzel. Bu kadar.
Thanks so much for playing the game. Thanks so much for hanging out and listening to me talk.
Ha, rica ederiz. Biz de sohbet ettik ya. <laughs>
Keep letting us know what you're looking for, and I'll keep popping in and letting you know what we're up to. Also, be sure to check out our Ask Valorant series.
Tamamdır. Tamamdır. Reklam yapma. Yazılarımıza bakmadan geçmeyinmiş. Tam reklam değilmiş. O kadar da yaparız ya.
Evet, çok güzeldi bence anlattığı şeyler. Açıkçası yeni gelecek ajanlar konusunda çok meraklıyım. Haritalar nasıl olacak ve hikaye nasıl evrilecek bunu gerçekten merak ediyorum. Her bölüm başında oyuna hani evrilecek dedi, bir evrim geçirecek dedi. Neler olacak bunu merak ediyorum. Yeni modlardan bahsetti. Umarım her mod hani Spike'a hücum tarzı kısa olmaz, uzun modlar olur. Yani benim açıkçası oyun hakkında şu ana kadar tek bir olumsuz şeyim var. Hani Türklerin küfretmesi dışında tabii ki sürekli. Hani bu oyunun başlangıcındaki ve yani taraf değiştirdiğimizden sonraki süre çok uzun. 40 saniye gibi bir süre veriyorlar. Hem buy time'da da hani o silah satın aldığımız zamanda da çok uzun bir süre var. Hani bu süreyi düşürürlerse bence daha iyi olacaktır. Çünkü hani oyunun büyük bir çoğunluğu zaten orada geçiyor. Ben hani yanlış silah alan insanı çok görmedim. Dolayısıyla hani bence o kadar uzun tutmanın bir anlamı yok. Umarım bu süreyi de azaltırlar. İyi olacaktır. Bilmiyorum yani, güzel de anlattıkları. Siz neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Benim düşüncelerimde hani beğenmediğiniz, karşı çıktığınız noktalar varsa bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu tarz hani bir sohbet videosu havasında, bir sohbet yorum videosu havasında yapmak istedim videoyu. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.